Gıda ürünlerindeki %8'lik KDV oranının %1'e düşürülmesinin ardından Elazığ'da zabıta ekipleri zincir marketlerde indirim ürünlerine yansıtılıp yansıtılmadığını denetledi.
Cumhurbaşkanlığı kararıyla temel gıda maddelerinde KDV %8'den %1'e indirildi. Resmi gazetede yayımlanan kararın 14 Şubat Pazartesi günü itibariyle yürürlüğe girmesiyle Elazığ Belediyesi zabıta ekipleri kent genelindeki marketlerde satılan gıda ürünlerinin fiyatlarını inceledi. Ekipler marketlerde alışveriş yaptıktan sonra temel gıda ürünlerinde KDV oranının %8'den %1'e düşürülüp düşürülmediğini kontrol etmek üzere denetim yaptı.
Bugün de yine bir markette alışveriş yaptık. Listemizi hazırladık. Reyonlardan yapılan alışverişleri şimdi kasada geçireceğiz. Burada %7'lik KDV indirimine uyup uyulmadığını denetimlerini yapacağız.
Ürünlerdeki KDV indiriminin yanı sıra etiket ve kasadaki fiyatları da karşılaştıran ekiplerin kent genelindeki denetimlerinin süreceği kaydedildi.
Sonra denetimlerimiz yoğunlaşacak. Herhangi bir sıkıntı görüldüğünde idari yaptırım tutanağı düzenlenip ceza işlem uygulanacaktır. Uyan marketlere de teşekkürlerimizi ileteceğiz. Yapılan denetimler sonucunda ne kadar uyulup ne kadar uyulmadığını tarafımıza tespit edilecektir. Günlük ekiplerimiz her bölgede, şehir genelinde her bölgede denetimlere başlamış bulunmaktadır. Pazartesinden bu yana sanırsam günlük 10-15 tane marketin denetimi sürekli yapılmaktadır.